Selamlar YouTube, ben Elgive. Şık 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 şık. Şık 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 diyemedim ya. Allah'ım kaldım böyle. Şimdi kaldığımız yerden mafyaya devam ediyoruz. Yanımda kim var? Soner var.
Tahmin etmesi çok zor.
Çok zor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz videoya. Şimdi
Kimin yanına gidiyorduk? Fred'in mi? Fred miydi?
Freddy miydi? Vallahi iki saniye önce duyduğum şeyi unuttum.
Öyle bir şeydi.
Ay. Çarptık. Heh, tamam, sonunda açıldı radarlar. İnşallah yolu kaçırmam. Bana co-pilotluk yapar mısın?
Bence Freddy'den önce arabayı tamire götür bir tanem.
Arabayı tamire mi götüreyim?
Ya da bir şeyler ye. Gerçi bir şey yemene gerek yok da arabayı bence tamire götür.
O zaman bir tamirci bakalım ya. Giysi dükkanı. Giuseppe yemek salonu giysi dükkanı.
Oraya yaklaştır bakayım.
Freddy'nin barı.
Ta soldaki tamirci değil miydi?
Hangisi? Şu mu?
Yok, sol alttaki. Tam ortada solda. Hayır ya, ekranda gözüken ekranda.
Giysi dükkanı.
Sol.
Giuseppe diyor. Giuseppe bu mu?
Olabilir.
Bir bakalım.
Araba birazdan patlayacak çünkü.
Bana co-pilotluk yapacaksın mı artık?
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Dümdüz devam et canım.
Ama son anda söyleme.
Sağ yapacaksın.
Ama işte bak son anda söylüyorsun. Yollar karlı, dönülmüyor.
İlk soldan dönüyorsun bir tanem buradan.
Ya
Evet, polise çarptın bir tanem. Tebrik ederim. Sol.
polise çarptık ya. Efendim anne? Yok istemem. Birazdan yemek yiyeceğim zaten. Kapıyı kapatır mısın? Tamam. Ah, polise çarptık. Aa gitti.
Direkt kaybettiler seni.
Polis beni unuttu üç saniyede.
Sağ yapacaksın. <chuckles>
Tamam sağ. Hop döndü.
Dümdüz devam.
Kırmızıda geçince falan ceza yazıyor mu?
Yazıyorlar.
Oo yok artık.
Polis var önünde, yavaşla biraz.
Polis nerede? Bu mu polis?
Sağ yapacaksın bir tanem. Evet.
Ya mafya olacağız.
Sol yapacaksın.
Polisi görünce polis var yavaş git yok bilmem ne oluyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Benim mafya ağırlığım nerede kaldı?
Sağ yapıyorsun.
Nerede kaldı benim ağırlığım yani?
Ya, araba kullanmıyorken olsa bu şeyleri söylemem de.
Neyleri?
İşte polisten kaç falan. Araba kullandığın için çok güvenemiyorum sana canım.
Niye ben çok güzel kaçıyorum?
Sol bir tanem.
Dur bakayım şurada.
Dümdüz devam et, sağında kalacak. Sağa.
Bir şey söyleyeceğim ya. Nasıl? Kaç param var benim? Gidiyorum da yani. Yaptırabileceğim mi acaba?
Gelirsin büyük ihtimalle. Çok para değildir. Yaptırmazsan birazdan patlayacak galiba.
Yok be, patlamaz. Bayağı gittik böyle.
Sağ. Bir dakika, yeşil alanı haritayı bir açsana.
Heh.
Yeşil alanı geç. Aa, şey orası. Bir dakika. Tekrar aç bir.
Yeşili takip edeceğiz.
Evet.
Kırmızıyı değil. Ya ama ablacım ya dönüyorum görmüyor musun? Sinyal verdin. Ben hayali bir sinyal verdim orada.
Sağ içeriye gireceğim. Ne burası?
Ha şurası.
Sağ içeriye.
Kaportacı.
Well, afternoon.
Merhaba. Araba getirdim size. Çok memnun olacağınız bir araba. Bayağı işi var.
Do you for, pal?
yüz seksen üç dolar mı? dört yüz yirmi dolarım var.
Yapacak bir şey yok.
Araba çalsam onun yerine.
Bu araba gidecek ama.
Ya gitsin ne olacak ya? Yeni araba alırım.
Bu arabayı bulamayacağım büyük ihtimalle ama. O yüzden
Bring it by any time.
Hadi tamam, tamir ettim. O zaman bayağı sakin ve şey süreceğim.
Çarpmadan. <chuckles>
Çarpmadan. yüz seksen üç dolar ne ya?
Hadi bakalım.
Bu para kolay mı kazanıyor? Bu para kolay mı kazanılıyor arkadaş?
Düt düt. Kornam yok mu benim?
G galiba.
G mi? H.
Bas bakalım.
Yok. Hiçbiri de yok.
H ya da G. Sağ, sağ.
Hop.
Sol tuşa bas bakalım. O da mı değil?
Yok. Freddy'nin barı geldim. Kim bu Freddy? Aç bakayım kapıyı. Sen misin Freddy? Üst katta mı? E Joe'nun yanına geldik.
Hey, where the hell you been?
Hımm.
I came right over as soon as you called. What's going on?
You remember the wise guys we used to see when we was kids?
Yeah, why?
The guy we're meeting here is one of them. His name's Henry Tomasino. I think he's got something big for us.
Yeah, no shit.
Bir işi varmış.
Yeah, we're done with the small-time jobs.
Mafya işine giriyor muyuz artık yani?
It's time to make some real scuttle. Here, he's coming. Don't say nothing stupid. Hey, Henry, how are you?
Hiya, Joe. This the guy?
Yeah, this is Vito, an old friend of
Good
Bu da bizi
mine.
to meet you, Henry.
pazarlıyormuş gibi hissediyorum ya.
You vouch for him?
Herkes de bizi pazarlıyor
Absolutely, Henry.
Evet.
sanki.
Trust him with my life.
Okay, listen, I got a job for you. The money's good. I need gas stamps. They're worth a fortune now because of the gas shortage.
Where can we get him?
Benzin kartı ne demek ya?
In the Office of Price Administration.
Ya, para yerine
Uh, that's a federal government agency.
Ya benzin
Isn't that a little
geçen bir şey galiba.
kartı diyor.
risky?
Why?
Okey.
Too much for you?
No, no, no. Just trying to think of how we can pull it off.
Ah, it can't be that hard.
Ben soyarım.
The stamps are kept in the safe at night, but the keys are probably around here somewhere.
Tamam, anahtarı sabah alırım, akşam da soyarım.
You got somebody inside?
Yeah, one of our guys?
Nasıl fikir?
His sister works there.
Ben planı yaptım.
Hı hı.
Can she help us out?
Ask her yourself. Her name's Maria Agnello. Here's the address. Tell her I sent you.
All right, what about the safe?
Karının adı dedi sandım.
What if the keys aren't there?
Karım mı var diyecektim.
That's your problem.
What's the job pay?
<laughs> Benim karım varsa bu adam nasıl biliyor diyecektim.
I'll give you six hundred bucks for ten thousand gallons worth of stamps.
Okay, we're in.
No, no, I need Vito to do this alone. I got another job for you, Joe. So, what do you say, Vito?
Yeah, sure.
Tamam varız.
Hey, and don't forget to take a piece with you. You never know what's gonna happen.
Tamam sakin ol ya.
Better to be safe than sorry. I got me.
Ben tam görevi anlamadım ama.
Wait, wait, wait. This isn't some liquor store stick-up.
Şimdi akşam soygun yapacağız.
I want this to be a clean job.
Sabah anahtarı mı alacağız?
If you kill anybody, your cut drops to a third. Capiche?
I got it.
Hımm, bilmiyorum.
No problem.
Kimseyi
Okay, when you're done,
Anlamadım.
öldürmeyeceğiz bir de.
you come back here and we'll settle up.
All right, I'll see you.
Good luck, Vito.
Birini öldürürsek payımdan para düşüyormuş.
Bir kızı almaya gideceğiz galiba.
Maria Angelo'nun evine sür. Tamam.
I see you around.
Galiba ilerideki sevgilimiz.
Peki öpeceğiz mi?
Hımm, bilmiyorum o kadarını.
Ya öpüşmeyeceksek ben gitmem o kızın evine.
Yayaya çarpma.
Yaya değilmiş ki o, polismiş. O bir yaya değil, polis.
Polismiş. O yüzden dedim.
Ama böyle de çok heyecansız oluyor ya. Vallahi normal süreyim diyorum, süremiyorum. Garip bir sürüş şey var. Ama öyle yola çıkılır mı polis bey?
Solda duracaksın.
Maria neredesin canım? Evin nerede? Vallahi elimle koymuş gibi buldum ha.
<chuckles>
Ha, bence bu. Vallahi o mu? Tek attım.
Nokta atışı.
Yeah, can I help you?
Yeah, hello, ma'am. Um, Henry Tomasino sent me. He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration.
Yeah, I heard about that. What do you need from me?
Uh, I need to get in there tonight.
All right, tell you what. My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know.
Tam karşısındaki sokakta yolun üstünde.
It's right across the street from the O P A, so it ain't like you're gonna be going out of your way.
Hastanenin orada mı?
Sure, no problem.
İyi tamam gel. Bacım hızlı ol ya. Gelecekteki sevgilimiz bu mu yani bir de yaşlı.
Benim. <chuckles>
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
O ne zaman bindin?
I seen the way you kids drive
Ben seni bekliyordum.
Kullandığı araba.
these days.
Ne zaman bindi ya?
All right, kid. The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
Ne diyor? L tuşuna basarak güvenli araba.
They keep the back door open at night?
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in.
Hangi tuşa basarak güvenli araba kullanabiliyormuşsun?
You're looking for the safe, right?
Bilmiyorum.
Yeah, how'd you know?
Lucky guess.
Sen alt yazıları okur musun bana? Ben kaçırıyorum.
It's on the top floor. So's the director's office. That's where the keys are.
Üst katta müdürün odasında anahtar varmış.
Okay, so I go in through a window round the back, then head
Hadi.
Pencereden atlayıp müdürün odasına
upstairs to the director's office, right?
Right.
çıkacakmışsın.
And be careful. There's guards in there at night.
Dikkatli olacakmışsın.
Don't let 'em see you.
İçeride bekçiler varmış.
Tamam bana özet geç, her şeyi söyleme. <laughs>
Onlara gözükmeyecekmişsin.
Yine co-pilotluk.
Güvenli sürüş dediği büyük ihtimalle
Co-pilotluk yalan oldu gene. Bak buradan dönmem gerekiyor. Hiç söylemiyorsun. Oha ne güzelmiş hastane.
e, hani kontrol ediyorsun.
All right, kid. Drop me at the hospital right here. The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Ofis yolun karşısında. Burada mı? Allah'a emanet.
Thanks, Maria. I'll see you.
Maria Allah'a emanetsin. Totoş'a mukayyetsin balım.
Hadi bakalım ofise sürüyorum. Ben şuradaymış. Ben şuraya park edeyim de.
Hı, adam korktu.
Hiçbir şey olmaz. Ne demek giriş yasaktır? Ben girerim gayet. Şimdi arka pencereden gireceksin dedi. Ofise gireceksin direkt dedi.
Aynen.
Tamam.
Müdürün odası varmış. Onun penceresine girecekmişsin.
Hadi bakalım. Giriş yolu bul.
Yavaş ve ağır adımlarla bak.
Aa.
Bekçileri gördün mü?
He.
Arkaları dönük şu an. İçerideler.
Ha içerideler.
Bekçiler.
Aha cam.
Aynen.
Kapıyı açtığım an karşımda çıkması yok mu direkt?
Orası girişti. Hemen sağında var galiba.
Yeah, I'll believe that when I see it. Now pipe down while I finish my
Tamam.
Ah, raspberries. I'm gonna go make the rounds.
Good riddance to you.
Buna mı gideyim önce?
Kişi var orada. İki kişi var orada.
İki kişi mi var?
Evet.
Şuraya gitsem.
Bırak bunu. Üst kata çıkacaksın zaten.
Üst kata mı çıkacağım?
Hı hı.
Ben ne bileyim.
Üst katta da biri var. Dikkat et. Hop. Tamam, sen de bu iş.
Sessizce öldür mü? Direkt öldürüyor muyum?
Öldürmüyorsun galiba. Etkisiz hale getirdin.
Bak cesedi sürükle diyor.
You got any plans for the weekend?
Yeah, gonna relax and watch me some television.
Well, you bought a television?
I sure did.
Şu odaya falan.
Man, those things cost as much as a car.
Aç orayı. Açabiliyor musun?
How the hell are you afford it?
Açamıyorum işte. Odaya sürüklemek istiyordum.
Henry's Uncle Lou passed away a few months back, left us some cash.
And you bought yourself a television with it.
Heh.
Çılgın.
Tamam burada kal sen, tamam mı? Kapıyı da kapatayım üstüne.
Silahı yerde alabiliyor musun?
Hop silahı da aldım. Bu ne? Enektar mı? Fener mi?
Aha, Fener.
Alamıyorum onu. Üst katta başka yok mu ya?
Üst kattan ziyade bak konum tam tersi istikamette kalıyor şu an.
Wow, sounds fascinating.
Geldiğin yere geri dönsene.
I'll stick with my newspaper with my radio, thank you very much.
Hmm, bence bir üst kat daha var.
This television's just a fad.
Sağ yap, sol yap.
See about that, sonny boy. Yeah, so what does Mary think of it?
Geriye gel.
Geriye mi?
Hı hı.
Geriden değil bence ya.
Geriye git bir tane sen. Bu kimin odası? Direktör. Tamam işte sağ taraftaki odaya dene bakayım.
Okay, this is the director's office.
Hı.
This is where the key should be.
Anahtarlar burada. Aha, masanın üstünde.
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
Kasa nerede? Kasa nerede demişti kadın?
Tam arkada galiba.
Kasa şurada mı? Yok değil.
Tam karşıya git bakalım. Aşağıda galiba kasa.
Aşağıda mı? Şurada olmasın.
Hı hı.
Oh, this is getting better by the minute.
Uh, she's been visiting her mother upstate.
Dur şu kapıyı kapatayım da şimdi anlamasınlar.
Oh, yeah, I see. And, uh, what have you been watching on that fancy television set of yours?
Tamam.
Evet onları büyük ihtimalle etkisiz hale getireceğim.
Cartoons?
Ses çok yakından geliyor. Korkuyorum.
Oh, man.
Tam karşında ikisi de ya.
Yeah, I'll believe it when I see it.
Biri orada oturuyor, biri de sağında.
Ha şurada oturuyorlar.
Ark sağında da var bak.
And it give me an idea. Oh, here we go.
Haritadan görmüyor musun?
Okay,
Hayır.
Kırmızı gösteriyor.
Ha şuradaki.
Einstein, let's hear it.
Bak kırmızı gösteriyor. Evet. Kasa onların arkasında mı? Yo. Çıkacağım mı acaba ya dışarıya?
Hmm.
Hey, you've been sniffing.
Kasa burada gösteriyor.
Ya bir üst katta ya bir alt katta.
Buradan geldi.
Kasa değil de buradan çıktı diyor olabilir sana. Kasa farklı bir yerde de olabilir.
Öyle mi?
Evet. Yo hayır.
Bir bakayım.
Yok.
Yok, çık demiyor bana. Kasayı kadın söyledi, sen dinlemedin mi? Bak şimdi.
Kasayı söylemedi.
Kasayı söylemedi mi?
Söylediyse de hatırlamıyorum.
<laughs> Dolaşacağız o zaman.
Büyük ihtimalle güvenliklerin orada ya. Tamam bak arkasını döndü. Dur bekle.
Şuradan geçiş yok mu? Yok.
Hayır yok. Ee, soldaki en yakınına etkisiz hale getir. C'ye bas. Heh. Etkisiz hale getir bunu. Oh, oyun bukta kaldı. Biri de ya üst katta. Bir geriye git. İçeriden sağ yap. Buradan sağ sağ yap. Yok hayır. Ha, güvenlik de buralarda bir yerde mi?
Balkon, main entrance, tuvalet, hall. Yani
Ben de tam ekran olmadığı için göremedim de.
daha anlamadım nerede.
Üst katlarda falan galiba. Ha, bak ortada şey var. Geri gel. Geri gel. Bak merdiven var tam ortada. O adam seni gördü. Şeyi görecek. Baygını görecek. Nasıl görmüyor baygını ya? Gördü.
Ay senin ben.
Tamam artık C'den çek elini. Öldürme adamı. Tam aşağıda o ya.
Kasa nerede kasa? Kasa nerede?
Ya burada değil bence.
Aha.
Ha bak orada. Şey var.
Ah, damn it.
Tamam, aç kapıyı.
Masanın üstündeler bak. Ha, masanın üstünde bir şeyler vardı ama. Ha, değilmiş.
Aç aç aç. Al hemen içindekileri. Kap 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 kap. Hadi polis gelecek şimdi. Bitti mi? Kaç. Tamam.
Şimdi çıkış.
This is the Empire
Ya hiç hiçbir şey yok.
Aşağıdan sıkıyor galiba.
Bay Police Department.
Polis department.
We have you surrounded.
Polis geldi. Geldiğim pencereden çık.
Come out with your hands up.
İn buradan.
If you do not surrender immediately, we will open fire.
Tam sol. Hop sağdan girdiler. Tam karşında galiba.
Beni gördü mü?
Hı hı. Koş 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 koş.
Şuradan çıkabiliyorumdur umarım. Geldiğim yer çünkü.
Zaten iki çıkış, biri burası galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Arabamın orada acaba polis var mıdır?
Şu an yok gözüküyor. Hepsi içeride.
Ben normal bir insan gibi çıkabilir miyim? Allah'ım lütfen beni fark etmesinler. Merhaba, kolay gelsin polis bey. İnşallah kötü bir şey olmadı.
Sakince sürersen şey yapmaz, durdurmaz polisler seni.
Kırmızıda geçince şey yapıyordu değil mi? Yeşil yandı. Vallahi davarlar var polis bey, görüyorsunuz. Yolu ortalamış gidiyor. Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Çözdüm. Allah oraya çarpmayayım dedim. Yani gerçekten bir yere çarpmayayım diye iki yere çarptım.
Sağ yapacağım canım.
Gördün mü?
Gördüm canım. Tam sağ tarafın derin dükkan. Barı.
Geldim. Çok hızlı çözdüm olayı. Arkadaşlar polisleri atlattım. Olayı çözdüm. Ne istiyordunuz getirdim.
Well, how'd you make out?
Uh, things got out of hand. There was nothing I could do about it.
We had an agreement, remember? You only get a third of the money if there's any shooting. Uh, let's see what we got here.
Ateş eden olursa değil, ölürse dedi. Ölmedi kimse.
Ah, shit.
Something wrong?
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
So, uh, what exactly does that mean?
It means they're gonna be fucking worthless.
Beni alakadar etmiyor.
But wait, if you can get them to the gas station attendants by midnight, They'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed.
Oha, şehirdeki tüm istasyonlara bıra bırakacağım.
You don't sell them in time, you get nothing.
Wait a minute, that wasn't our deal.
Bir şey soracağım. Beni var ya gezdiriyorlar ha fino köpeği
You didn't say anything about any expiration dates.
Well, shit happens, doesn't it?
gibi.
Hı, evet.
Look, you pull this off, I won't forget it, trust me. Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
Paranın gözü kör olsun be Vito. Ne kadar verecek ki acaba? Hadi yapayım bak bu.
altı yüz falan.
Oho, bir sürü benzinlik. Saçmalama. Kaç tane gideceğim?
I'll see you around.
on tane var galiba. Bak M'e bas bakalım haritaya.
Şimdi en yakındakine gidelim.
En yakındakine değil. Ee,
Bence şuradan başlayalım. Şuradan şöyle dolaşarak gidelim. Nasıl fikir?
ne olabilir? Sol. Zaman var yukarıda bak.
Zaman mı var?
Hı hı.
Yok artık. Nasıl o kadar kısa sürede götüreceğim?
Sol. Bakalım ne kadar bilmiyoruz o sıra. Yol biraz şeyli. Dikkat et. Sağdan. Tamam bas.
Bu arada altı yüz dolar için mi bu işi yapıyoruz ya?
Dümdüz.
En az bin dolar almam lazım.
Evet tamam. altı yüz dolar da kötü bir para değil.
Zaten yüz seksen dolara araba tamirine gidecek.
Sağ, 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 sağ.
Bir şey soracağım. Ben bu sürede mümkün değil götüremem bütün benzinliklere.
Sağında benzinlik. İncen.
Hey, uh, I got some extra gas stamps. You interested?
Yeah, yeah, sure. I'm interested.
All right, here you go. Fork over the dough.
Sure, sure. Here's your money.
Thanks, pal. Now forget you saw me.
Devam.
See ya.
Haritaya bas. Bir yeri işaretle.
Of. Altı istasyondan birine gittik.
Sağ.
Hii!
O direkt
Oha. <laughs>
Bence bu şeydi. Videoyu bitirmek için işaret bence.
Nasıl öldüm ya?
Evet.
Ay. İnanılmaz bir ölüş yaşadık. Neyse tamam. Videoyu buraya kadar gelmiş olalım YouTube o zaman. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Yorum yapın. Like atın. Zilleri açın. Abone olun. Sonra
Görüşmek üzere arkadaşlar. Pelin'in araba sürmesini istemiyorsanız bence Mafya izleyin.
<laughs>
Buradan şeyini alsın, trafiğe çıkmasın.
ya öyle deme. Ya bu arada durdurmadığınız oyun için oyunu süre akıyor.
Ha.
Neyse. Kendinize dikkat edin YouTube. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.